Evet sevgili takipçilerimiz, bugün Marka Gayrimenkul ailesi olarak Gönen Çınarlı Köyü'nde Gönen'e beş dakika araçla e, bir mesafede bir yerdeyiz. Bugün satılık bir yerimiz yok. Çekimimizde bugün kiralık bir yer tanıtacağız. E, kendim benim param yok. Cüzi miktarda param var. İşte hayvancılık yapmak istiyorum. Böyle bir hevesim var. Ya da bu işte tecrübe sahibi olmak istiyorum. Bölgeyi tanıma amaçlı. İlk önce böyle kiralık olarak yerleşip sonradan işi büyütmek isteyen arkadaşlar varsa hemen bana ulaşabilirler arkadaşlar. Hemen tanıtıma başlayalım. Yerimiz elli dört bin metrekare, elli dört dönüm. İçinde bir bakıcı evi ile bir hayvan damı bulunuyor arkadaşlar. Sağmal keçi yapabilirsiniz. Küçükbaş e, hayvan amaçlı e, tanıtıyoruz arkadaşlar. Yanlış olmasın. Büyükbaş bakamazsınız. Hayvan damlarını elden geçirmeniz gerekiyor büyükbaş için. Ama küçükbaş için şu anda sistem kurulu. Hemen gelelim, devam edelim şöyle Şükrü. Sen önden geç abi. Önden tanıtarak ben önden yürümeyeyim. Bakıcı evinin o tarafa doğru gidelim. Evet. Yerimiz gerçekten çok güzel Şükrü. Evet, bakıcı evimizi gösterelim. Arkadaşlar burada oynamalar yapabilirsiniz. Kendinize göre dekore edebilirsiniz. Değiştirebilirsiniz. Şuradan da açalım. Burada da bir odamız yine var. Yani küçük bir aile, üç kişilik bir aile burada barınabilir. Onu söyleyelim. Elektriği, suyu bağlı değil mi Şükrü? Tamam, elektriğimiz, suyumuz bağlı. Her şeyimiz full arkadaşlar. elli dört dönüm yerimiz var. Ha istenirse yüz dönüm üzerine de çıkabiliyoruz değil mi yeri?
Evet.
Tutuyoruz, yandaki tarlaları kiralıyoruz. Ee, kiralayan arkadaş da zaten buranın sahibi şu anda. İsterse kiralama hakkı da bizde. Devam edelim. Şükrü videomuzda e, şurayı şöyle bir göster. Videomuzu burada noktalayıp ikinci bölüme geçelim. Abi muhteşem bir oksijeni. Aşağıda kurumayan, yaz kış kurumayan bir deresi var. E, su bol, cazibeli su var, bedava su var yani. Elektriğiniz bağlı. Bakıcı eviniz mevcut. Yıllık kiralık bir bedelle arkadaşlar burayı tutuyorsunuz. Benim işte yer alacak param yok. İşte üç yüzüm, beş yüzüm var, altı yüzüm var, binim var diyen arkadaşlar bize sesleniyor. Diyor ki biz burayla ilgili bir irtibata geçiyor bizle. Geliyor buraya. Zaten burayı görür görmez direkt olarak burayı tutuyor arkadaşlar. Ben onun garantisini veriyorum size. Yer harika. Devam edelim. Burada kapatalım ikinci bölümle.
Açık mı? Evet sevgili takipçilerimiz, gördüğünüz gibi yani benim e, ben daha önce beş sene koyun baktığım için söylüyorum. E, burada yaklaşık elli altmışın üstünde koyun bakabilirsiniz. E, yine kuzu bölümü var, ayrı bir bölüm çevirmişler. İçinde bak damı serin, güzel, pirketten örme. E, çatılara gördüğünüz gibi izocam koymuşlar, yalıtımlı. Yani yazın sıcakta yanma durumunuz yok. Güzel yapmışlar. Şöyle bak, bu bölümü de bölüp ekstradan hayvanı fazlalaştırabilirsiniz. İsterseniz burada kapalı kuzu bakabilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar hiç salma yapmadan burada kapalı kuzu da bakabilirsiniz. Devam edelim. Dön bu tarafa. Buradan geliyoruz abi. Gel abim buradan. Bak direkt buradan hayvanınızı meraya çıkartıyorsunuz. Burada yemlikleri falan hep ters çevrilmiş çürümesin diye. Devam edelim. Hemen videoyu hızlı hızlı geçiyoruz ki arkadaşlar yer büyük, ondan dolayı. Şöyle huzuru bir göster abi. Yeri bir göster. Arkadaşlar elli ve üzeri, yani yüze kadar olabilir. Kapasiteyi arttırıp ya indirmeleri kendiniz tazeleyip bir şeyler yapabilirsiniz. elli ve üzeri kapasiteli koyun bakabilirsiniz. Sağmal keçi bakabilirsiniz. Günlük para kazanayım derseniz sağmal çok güzel sahnen keçisi bakılabilir burada. Salın akşama kadar. Bir de buranın güzel bir avantajı daha var. Onu da söyleyeyim size. Komple etrafı çevrili. Hayvanı saldığınızda hayvan kesinlikle bir yere gidemez. Bakın her tarafı telle çevrilmiş. Devam edelim. Evet arkadaşlar, ee, Balıkesir bölgesiyle ilgili size bazı tüyolar vereceğim. Şimdi bu Balıkesir bölgesinde şöyle bir durum var arkadaşlar. Şu gördüğünüz yeşillik burada Haziran ayından sonra, on beşinden sonra kendisi kuruyor. Fakat Haziran'dan sonra burayı otada bağlatabilirsiniz. İsterseniz hayvanınızı yine buranı yılın sonuna kadar yayabilirsiniz. Yani bu bölgede hayvancılığa başladığınızdan şu zamanda, şu dönemde başladığınızda en az yedi sekiz ay hayvana yiyecek içecek bir şey vermenize gerek yok. Su bol, arazi geniş, ot bol, yeme içme bol, masraf sıfır. Yani tutup sağdaki soldaki bölgeler gibi değil bölgemiz, Gönen bölgesi özellikle. Buranın koyunu da otu da çöpü de yemesi içmesi de meşhurdur arkadaşlar. Zaten dünyada tescilli bir ete sahip burası. Küçükbaş etine sahip. Bununla beraber arkadaşlar elli dört dönüm bir araziye sahibiz. Gönen ilçe merkezine araçla beş dakikada ulaşabiliyorsunuz. Elektriğiniz, suyunuz bağlı, bakıcı evimiz var. elli baş ve üzeri küçükbaş hayvan bakacak yeriniz var. İsterseniz bu araziyi köylüden kiraladığımız yerlerle beraber yüz elli dönüme de çıkartabiliriz. Yani bir çoban tutup işi daha büyük seviyelerde de yapabilirsiniz. Hobi şeklinde elli ve üzeri koyunda bakabilirsiniz. Zaten elli ve koyun üzerindeki bir insanın başından aşar diyelim. Yani fazlasıyla geçindirir onu.
Evet e, sevgili takipçilerimiz, bugün Gönen Çınarlı Köyü'nde kiralık bir damla, kiralık bir koyun çiftliğiyle beraberdik. Bununla beraber e, kiralamak için bizimle irtibata geçebilirsiniz. Yerin tek yetkili ve sorumlusu biziz arkadaşlar. Bununla beraber hepinize saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum.